Merhaba, bugün sizi dünyanın en zeki ve büyüleyici canlılarından biri olan maymunların inanılmaz dünyasına davet ediyorum. Bu belgeselde maymunların hayranlık uyandıran yaşamlarını, farklı türlerini, zekalarını, sosyal davranışlarını ve karşılaştıkları zorlukları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız doğanın bu eşsiz yaratıklarının sırlarını öğrenmek için benzersiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Maymunlar, insanlık olarak kendimize en çok benzeyen ama bir o kadar da farklı olan bu canlıları ne kadar tanıyoruz? Tropik yağmur ormanlarından açık savanalara kadar uzanan yaşam alanlarıyla maymunlar hayatta kalma sanatının ustalarıdır. Onların dünyasını anlamak sadece maymunları değil, aynı zamanda doğanın dengesini ve insanlığın bu ekosistemindeki rolünü de anlamamıza yardımcı oluyor. Maymunların hikayesi yaklaşık yirmi beş milyon yıl önce başlıyor. Eski dünya maymunları, Afrika ve Asya'da yaşayan şempanzeler, goriller, orangutanlar ve babunlar gibi türleri kapsar. Kuyrukları kısa ya da hiç yoktur ve sosyal yaşamları oldukça karmaşıktır. Yeni dünya maymunları, Güney ve Orta Amerika'nın tropik ormanlarında yaşayan kapuçin maymunları, örümcek maymunları ve marmosetler gibi türlerdir. Uzun ve tutunabilen kuyrukları sayesinde dallar arasında çevik bir şekilde hareket edebilirler. Maymunların en dikkat çekici grubu şüphesiz büyük maymunlardır. Şempanzeler, insanlara genetik olarak en yakın canlılardır. yüzde doksan sekiz nokta yedi oranında genetik benzerlik taşıyorlar. Alet kullanma becerileri, sosyal ilişkileri ve karmaşık liderlik sistemleriyle dikkat çekerler. Goriller, güçlü, etkileyici ve bir o kadar da barışçıl olan bu nazik devler, ailelerine olan bağlılıkları ve grup içindeki dayanışmalarıyla bilinirler. Orangutanlar, yağmur ormanlarının yalnız filozofları. Onlar problem çözme yetenekleri ve zekalarıyla şaşırtıcıdırlar. Bonobolar, sevgi dolu, barışçıl ve toplumsal ilişkilerinde uyumlu davranışlarıyla bilinirler. İnsanlara yalnızca fiziksel olarak değil, sosyal davranışlarıyla da çok benzerler. Yeni dünya maymunları daha küçük olabilir ama zekaları ve davranışlarıyla hayranlık uyandırır. Kapuçin maymunları alet kullanma yetenekleriyle dikkat çekerler. Taşlarla yiyeceklerini kırabilir, dalları avlanma aracı olarak kullanabilirler. Örümcek maymunları tutunabilen kuyrukları ve çeviklikleriyle adeta ormanın akrobatlarıdır. Marmosetler ve tamarinler boyut olarak küçük olabilirler ama aile bağları son derece güçlüdür. Yavrularını koruma ve bakma konusunda olağanüstü bir işbirliği gösterirler. Maymunlar sadece fiziksel özellikleriyle değil, sosyal yapıları ve zekalarıyla da büyüleyicidir. Gruplar halinde yaşayan maymunlarda her bireyin bir rolü vardır. Lider, koruyucu bakıcı, grubu içindeki dayanışma ve liderlik mücadeleleri oldukça karmaşıktır. İletişimleri oldukça gelişmiştir. Bazı türler tehlike durumlarında farklı çağrılar yaparak birbirlerini uyarır. Örneğin bir kartal yaklaşıyorsa farklı, bir yılan gördüklerinde farklı bir çağrı yaparlar. Ayrıca yüz ifadeleri ve jestler de iletişimlerinde önemli bir yer tutar. İnsanlara olan bu benzerlik onların zekasının boyutunu gözler önüne seriyor.
Ne yazık ki maymunlar günümüzde birçok tehdit ile karşı karşıya. Ormansızlaşma, tropik ormanların hızla yok edilmesi maymunların doğal yaşam alanlarını kaybetmesine neden oluyor. Maymunlar egzotik hayvan ticareti ve avlanma gibi sebeplerle ciddi bir tehdit altında. Yağmur ormanlarının iklim değişikliği nedeniyle zarar görmesi onların yaşamını daha da zorlaştırıyor. Ancak umut var. Dünya genelinde birçok koruma çalışması yapılıyor. Doğal yaşam alanlarının korunması ve rehabilitasyon merkezleri sayesinde maymunların geleceği için yeni bir şans doğuyor. Maymunların yaşamı bize doğanın zekasını ve dengesini bir kez daha hatırlatıyor. Onların hayatta kalma mücadeleleri, sosyal ilişkileri ve zekaları doğaya ne kadar bağlı olduğumuzu gösteriyor. Ama unutmayalım ki bu canlıların hayatta kalabilmesi için bizim koruma çabalarımıza ihtiyaçları var. Doğayı korumak yalnızca maymunları değil, tüm canlıları ve geleceğimizi korumak demek. Bir sonraki belgeselimizde görüşmek üzere. Unutmayın, doğa bir mucizedir ve onu korumak hepimizin görevi.